Hello, Educaİstanbul.
Educaİstanbul Podcast, Educaİstanbul Podcast. We are your advisor. We are your advisor. Educaİstanbul Podcast, Educaİstanbul Podcast, Educa.
İrlanda'da dil eğitimi için öğrencilerin en çok tercih ettiği şehir Dublin'dir. Ülkenin her tarafında dil okulu bulmak mümkün değildir. Limerick ve Cork öğrencilerin dil okulu bulabilecekleri diğer şehirlerdir. Bu da şehri aynı zaman önemli bir ticaret merkezi yapar. Öğrencilerin üniversite ve dil okulu için en çok geldikleri şehirdir. Büyük şehir olması nedeniyle iş bulmak kolaydır. İrlanda'nın üçüncü büyük şehri olan, ülkenin güney kısmındadır. Öğrenciler tarafından çok bilinen ve tercih edilen bir şehir değildir. sekiz yüz on ikide Vikingler tarafından kurulan şehir son on yıl içinde kendini yenileyerek daha çok mağaza, restoran ve turistik alanlara kadar geliştirmiştir. Dil okulu sayısı Dublin kadar yoğun değildir. Dünyadaki ikinci büyük doğal limana sahip olan Cork, İrlanda'nın en önemli liman şehridir. Dil okulları açısından çok zengin değildir. Şehirde üç tane tercih edebileceğiniz yabancı öğrenciler için uygun dil okulu vardır. Kozmopolit değil, daha lokal bir ortamda olmak isteyen öğrenciler için idealdir.
We are your advisor about how to study abroad as Educaİstanbul Study Abroad Counseling. We are your advisor about how to study abroad as Educaİstanbul Study Abroad Counseling.
Bizden bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her türlü sorunuz için bize sıfır beş yüz elli beş yedi yüz elli altı yetmiş dört kırk iki numaralı telefonumuzdan ulaşabilir, WhatsApp mesajı gönderebilirsiniz. Ve ayrıca educaistanbul et gmail nokta com adresine sorularınızı gönderebilirsiniz.